Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Metni okuyorduk. Burada kesildiği için tekrar alıyoruz. Ve yecibu ta'likuha. Bu ef'al-i kuluptan bahsediyorduk. Yani bu kalbi fiillerin taliki vaciptir. Talik demiştik iptal ameli lafzen ve mahallen ala sebilil lafzen la mahallen ala sebilil vücub. Yani lafzen fiil amel yapmıyor, mahallen yapıyor ve bu vacibi olarak, yani talik oldu mu vacibidir. Lafzen yapamaz. Talik ne zaman vaciptir? Kable lamil ibtidai. Lam ibtidadan önce. Yani mesela alimtu la zeydun kaimun. Burada alimtu zeydun kaimun cümlesinde lafzen amel yapamaz ama mahallen mansub iki mef'ul yerindedir. Yani mahallen amel yapar. Evil kasemi ya da lam-ı kasemden önce, ev istifham ya istifhamdan önce, ev nefyin bima ya da mayla olan nefiden önce. Bu mayla olan nefiden önce mutlaka, yani ister kasemin cevabında olsun ister olmasın. Bunu nereden anlıyoruz? Diyor ev bila ev in fi cevabil kasemi. Ya da layla olan nefiden önce ya da inle olan nefiden önce yine talik olur ama bunlar yani layla in eğer kasemin cevabında gelseler. Ev lealle ev lev ev inne ev kemil haberiyeti, işte mesela şeyden önce lealle gelse fiil, efal, fiil, kalbi fiille ma'mullar arasında lealle gelse, lev gelse, inne gelse ya da kemil haberiye gelse yine talik olur. Ve ma yeteadda ila selâfeti, bir kısımda bu fiillerin bir kısmı, yani efali mef'ule müteaddi olan fiillerden bahsediyoruz. Ve ma yeteadda ila selâfe, üç mef'ule müteaddi olan fiiller var. Ve aleme ve arabu. Esas mesela alime iki mef'ule müteaddi olan alime aleme oldu mu üç mef'ule müteaddi olur. Mesela ra'a iki mef'ule müteaddi olan ra'a ara oldu mu ekreme babı. Aslında ara er eyedir bu. Er eye. Hemzeye hasfediyorlar ya. Ara diyorlar. Yoksa bu şey değil yani bu sülasi değildir. Bu rubaidir. Dört harflidir. Ve ma dummine ma'nahuma, bir de el aleme ve aran manaları içerenler, yani içine alanlar, min enbe'e ve nebbe'e ve ahbere ve habere ve haddefe gibi bu fiiller, bunlar üç mef'ule müteaddi olan fiillerdir. Şimdi şerhte devam ediyoruz. Ekulu akadtu hadel babe li beyani amel ef'al. Bu babı fiillerin amellerinin açıklaması için bağladım. Yani yaptım. Fedekertu, zikir ettim ennel ef'ale kullaha, bütün fiiller. Onlara bedel. Kasireha ve müteaddiyeha. Yani ister lazimileri olsun, ister müteaddileri olsun. Yani geçişsiz geçişli olan fiiller. Tammaha ve nakise. Tam fiiller olsun. Yani normal, ister nakıs fiiller olsun. Kane onlar gibi.
İşte dedik fezekertu ennel ef'ale müştereketun fi emreyn. Fiillerin hepsi iki şeyde ortaklar. Ahaduhuma, o iki şeyden birisi, yani o iki emirden ortaklar. Birisi enneha, bütün fiiller ta'melur raf'e. Bütün fiiller raf amelini yapar. Ve beyanu zalike, bunu açıklanması, yani nasıl bütün fiiller raf'ı yapar? Ennel fiile imma nakisun, fiil ya nakıs olur, feyerfa'l isme. Mesela kane, o zaman ismi raf'ı yapar. Nahu kane zeydun fadilen, bak kane fiili nakisedir, zeydun ismidir, fadilen haberidir. Bak raf'ı yapmıştır, ismini raf'ı yapmış. Ve imma tamün, ya da ennel fiile tamün atin ala sigatil asliyeti, ya tamdır ve asli sigası üzerindedir, yani binayı malumdur. O zaman feyerfa'ul faile. Ne yapar? Faili merfu yapar. Nahu kâme zeydun. Bak kâme zeydun'u rafa yapmış. Ve imma tamün, ya da fiil tamdır. Atin ala gayri sigatil asliyeti. Asli sigasının üzerinde değil. Yani gelmiştir ama asli sigası üzerine gelmemiş. Yani binayı mechul olarak gelmiş. O zaman yine raf'a yapar ama feyerfa'u nabi'al faili. Faile naib olan rafa yapar. Yani nabi faili merfu eder. Nahu ve kudiyel emru. Yani bak asli kadallahul emre. Burada emru nabi fail olduğu için yine merfudur. Ve kad teqaddeme şerhu zalike kulli. Bütün bunların açıklanmaları geçti. Yani fiil söyledik bunları. Ethani, ikinci emir, fiillerin ortak oldukları. Enneha tansibul esma'e. Bütün fiiller isimlerin mansup eder. Gayre hamseti enva'i. Enneha fiiller tansibul esma'e, isimleri nasbe eder ama yani illa hamseti enva'i. Beş nev'in dışında. Dolayısıyla burada gayre daha uygundur. Hamseti enva'i. Ahaduha, yani beş çeşit fiil var. Onlar isimleri şey etmiyorlar. Söyleyeyim. Nasbe yapmıyorlar. Ahaduha el müşebbehu mef'ul bihi. Bak. Dedi tansibil esma gayre hamseti enva. Demek ki bu gayre hamseti enva isimlerden istisnadır. İsimleri nasbe ederler ama beş nevi isim var. Bütün fiiller onları mansup yapmaz. Bazılarını zaten hiçbir fiil de onu mansup yapmaz. Sadece mesela sıfat müşebbeh onu nasbe yapar. Ahaduha, o isimlerden birisi, yani o nevilerden birisi el müşebbehu mef'ulü bihi. Müşebbehu mef'ulü bihi, yani mef'ulü bihi'ye benzetilen isim. Bunu her fiil onu mansup yapmaz. Onu ancak ne nasip yapar? Fe innema tansibuhu indel cumhur as-sıfat. Sadece bu yani mef'ul bihi'ye benzetileni cumhurun yanında sadece sıfatlar onu nasbe yapar. Yani sıfat müşebbeh. Nev hasenun vecehehu. Hasenun vecehehu. Yani vechhe mansubun ala teşbih mef'ul. Yani mef'ul bihi'ye benzetilmek üzere mansup olmuştur. Ve bak onun nasibi de hasenüdür. Yani sıfettir. Sıfat-ı müşebbehedir. Şey fiil değildir.
Ve thani ikincisi yani fiillerin hepsinin onu nasb yapmadığı ikinci isim el haber. Mesela haber. Fe innema yansibu el fi'lu nakıs. Onu fiili nakıs mesela fiili tam onu nasb yapmaz. Bütün fiiller onu nasb yapmaz. Mesela fiili nakıs onu nasb yapar. Ve tasarrifu ya da onun çekilişleri nakısın yani ism faali, masderi gibi. Nahu kâne zeydun kaimen. Bak burada kaimeni nasb yapan fiili nakısedir. Fiili tam bunu nasb yapmaz. Ve yucibunu kevnu kaimen burada yine kaimeni nasb yapan kânenin mütasarrifi olan yani onun çekilişi olan masderidir. Yani ondan şey olan. Gerçi yani tabi aslı itibariyle aslında fiiller masderden mütasarrıftır. Yani ondan müştaktır anlamda. Burada sadece yani çekimler anlamda kullanılmıştır tasarruf. Ve lem ezkur tasarifehu fil mukaddimeti. Peki birisi dese sen niye metinde dedin nakıs fiil haberi nasb yapar demedin ve tasarifuhu dedi tasarifleri mukaddimeden metinde zikretmedim. Livuduhi zaten açıktı, zaten biliniyor. Yani fiil yapıyorsa onun isim faili de o amel yapar, onun masdarı da o amel yapar. Masdarı da o ameli yapar. Ve thalith üçüncü nevi yani bütün fiiller nasb yapamadığı. Et temyizu. Mesela temyiz o da bir isimdir. Ama bütün fiiller bunu nasb yapmaz. Peki o nasbi nedir temyizin? Fe innema yansibu el ismü mübhemül ma'na. Onu manası mübhem olan isim onu nasbe eder. Hani biz diyorduk temyiz ma yerfa'ul ibhamel müstakirre an zatin mezkuretin. Mesela ritrun zeyten. Mezkur bir zattan, zikredilmiş olan bir zattan ibhamı kaldıran, o yani müfredi beyan eden o ritrun gibi, o buradaki nasıb ritrundur. Bazen de nispet vardı. Mesela tabe zeydün nefsen gibi. Burada fe innema yansibu el ismü mübhemül ma'na keritrun zeyten evil fi'lül mechul nisbe. Bak metinde nispet demişti. Biz demiş ki aslında fiildir. Demek ki o fiil nispet itibariyle nasb yaptığı için orada nasbe demiş. Yoksa aslında yani nispeti beyan eden temyizin amili o nispette zikredilen fiil varsa fiildir, isim fail varsa isim faildir. Bak tabe zeydün nefsen. Burada tabe zeydün nefsen bu tabenin zeyde olan nispetini beyan eden yani o Zeyd'in sevinci ne bakımındadır? Nefsi bakımında, kendisi bakımındadır. Dolayısıyla ama nasbi oradaki nispet değildir ama tabede. Ama o nispet vasıtasıyla nasb yaptığı için metinde nispet demişti. Ve kezalike tasarifuhu aynı şekilde bu nispeti meçhul olan fiilin çekilişleri. Dedik ya mesela sıfat müşebbehi nahu huve tayyibun nefsen burada tayyibun. Yine nefsen tayyibun huve da birine olan nispetini beyan ediyor. Onda amel yapan tayyibundur, sıfat müşebbehtir.
Ve râbi' dördüncüsü, dördüncü nevi, yani bütün fiillerin nasb yapmadığı isimlerin dördüncüsü el mef'ul mutlak. Mesela mef'ul mutlak bütün fiiller onu nasb yapmaz. Ne onu nasb eder nedir? Ve innema yansibu el fi'l mutasarrifu tam ve tasarrifu. Onu ancak nasb eder tam ve mutasarrif olan fiil, bir de onun çekilişleri, yani çekimleri, yani ism faali, ism mef'ulü gibi. Nahu kum kıyamen. Bak burada kum kıyameni şey etmiş, mef'ul mutlak yapmıştır. Ve ve kaimun kıyamen ismu faali. Ve yemteni'u ma ahsenehu ihsanen. Evet. Mesela ma ahsenehu ihsanen şey fiili taaccüp onu şey etmez. Çünkü fiili taaccüp gayri mutasarrıftır. Çünkü mesela ma ansarahu, ma ansarahuma, ma ansarahum değişmiyor. Damirler değişiyor, fiil değişmiyor. Gayri mutasarrıftır dolayısıyla. Onun için o ihsaneni mef'ul mutlak kendisine mef'ul mutlak üzerine mansup yapamaz. Ve kuntu kaimen kevnen. Mesela bu da kevnen desek kuntunun mef'ul mutlakı da olmaz. Biz dedik mef'ul mutlakı nasb yapan tam ve mutasarrıf olan bir fiil ve çekimleridir. Bu kuntu nakıstır. Vel hamis, beşincisi yine bütün fiillerin nasb yapmadığı beşinci devi, beşinci isim el mef'ulu bihi, mef'ulu bihi. Ve innema yansibu el fi'lu müteaddi bi nefsihi. Onu ancak nasb yapar, kendi nefsiyle müteaddi olan fiil onu nasb yapar. Harf-i cerle müteaddi olan zaten nasb yapmaz, cer yapar. Yani harf-i cer vasıtasıyla. Kedarabtu Zeyde. Bak burada mesela fiil nefsiyle müteaddi olan bir fiil Zeyd'i mansub yapmıştır. Ve kad kasemtul fi'le bihasebil mef'uli bihi taksimen bedi'an. Bak ben mef'ulu bihiye göre fiili taksim ettim. Öyle çok enteresan bir taksimle onu taksim ettim. Çok garip. Fezekertu zikrettim ennehu müteaddi fiil seb'atu enva'i. Anlaşıldı mı? Yani fiil mef'ulu bihiye nispetle şeydir. Yedi çeşittir. Anlaşıldı mı? Yani fiiller. Yani fiil müteaddi, fiillerin mef'ulu bihiye olan nispetleri şeydir. Yedi nevidir. Yani bak zaten başlık demiş el-ef'alu bi nisbetil mef'uli ala seb'ati enva'i. Yani fiiller mef'ulu bihiye nispeten, yani mef'ul bihiye göre şeydir. 9 nevidir. Yani çünkü bunlar bazıları mesela mef'ul bih hiç istemez. Bazıları harf-i cerle ancak ister. Bazıları iki mef'ul bih, bunları söyleyecek. Zaten burada en fazla uzattığı da bu kısımdır. Yani fiillerin mef'ul bihiye olan nispetleri. Ahaduha, bu nevilerden birisi ma la yatlu mef'ulen bih elbette. Yani ma o fiil ki la yatlu mef'ulen bih elbette. Hiçbir şekilde mef'ul bih istemez. Yani fiili lazım değil. Ve zekertu lehu alamatin, onun bazı alametlerini söyledim, zikrettim. Gayri açık.
Evet. İhdaha o alametlerden birisi en yedule ala hudusi zatin. Mesela zatın hudus peyda olmasına, hadis olmasına delalet eden fiiller mef'ul bi nasb yapmaz. Mesela kevlke hadese emrün. Bir emir peyda oldu, meydana çıktı. Bu zaten lazimidir. Bu müteaddi kullanamaz. Arade seferün. Bir sefer arz oldu, yani ortaya çıktı. Nebete zer'u. Yani ekin yeşerdi. Hasalel hisbu. Hisb eğer şeyse yeşillik manasında da kullanılır. Şey de kullanılır. Şeyde de kullanılır. Bu kuraklık gibi yani şeylerin yeşermediği yani kuraklık senelerde de kullanılır. Ona bakarsınız. Ama burada hasale yine lazimidir. Ve kavli şairin dediği İzâ kâne şitâ'u fe'etfi'ûni fe inne şeyhe yuhrimuhu şitâ'u. İzâ kâne şitâ'u yani İzâ hadese şitâ'u anlamda. İzâ arade şitâ'u, İzâ vecede şitâ'u. Yani burada bu da lazimidir. Kane, onun için bak şitâ'u sadece fail gelmiştir. Kane tamedir zaten tamedir ve hudus anlamdadır. Vecede anlamdadır. Dolayısıyla yani lazım olan vecede anlamda ona şey gelmez. Mef'ul gelmez. İzâ kâne şitâ'u kış geldiğinde feetfi'uni. Beni şey edin, örtün. Fe inne şeyhe zira yaşlıyı yuhrimuhu şitâ'u. Kış onu çökertir. Onu yuhrimu yani onu çökertir, onu şey eder, yatağa düşürür. Demek o da yaşlıymış. Bak burada dedi ki şat kâne şitâ'udur yani arada anlamda hadese. Bu da yedullu ala hudusindir, vecede gibi. Fe in kulte dersen fe inneke tekulu hadese li emri. Sen diyorsun bunlar hiçbir şekilde mef'ul bihe müteaddi olmuyorlar. Oysa bak hadese harf-i cerle müteaddi olmuş. Ve arada li seferin diyorsun. Bana bir sefer arz oldu. Bak olmuş. Harf-i cerle olmuş. Sen niye bunlar dedin? Hiçbir şekilde bunlar mef'ulü bihe müteaddi olmuyorlar diye getirdin. Böyle dersen fe in kulte fe inneke tekulu anlaşıldı mı? Kultu. Kultu yok mu sizde? Sende var mı kultu? Fe indi'den önce. He? Fe in kulte
Bizde yok Seyda. Fe'indi enne hâzâ zarf o şekilde devam ediyor.
ne?
Bizde kultu yok Seyda.
Valla burada da yok ama olsaydı keşke. Şey nerede? Biraz yükseltelim sesi. Başka nuskalar hepsi böyle mi?
Seyda bende de fe'indi diye başlıyor.
Da Adevi bir de emir.
Fe in kulte
İkisinde de aynıdır. Fe in kulte kultu yoktur hocam.
Yok mu Seyda?
Fe'indi.
o zaman ena aqulu fe indi yani aqulu indi. Aqulu takdir edeceğiz fe aqulu yani fe ena aqulu manasında. Cümle ismi yapacağız.
Yani o zaman feakulu indi enne hâzâ zarf. Ben bunu söylüyorum. O zaman şimdi şey olması lazım. Yani müstakbel olur zaten cevap. Burada bu bir akulu takdir ederiz o zaman. Tamam. Fe indi enne hâzâ zarfe sıfetul merfu'l müteahhir. Diyeceğiz bu zarf aslında mesela li var da mesela hadese li emrün diyeceğiz emrün sıfetidir. O muahhar olan merfu'un sıfetidir. Arada li sefer diyeceğiz bu li yani aslında haldir. Olmaz. Şey evet aslı itibariyle bunlar sıfettir. Yani o merfu ve müteahhir olan mesela li emrün sıfetiymiş. Arada li seferun li de seferun sıfetiymiş. Ama tekaddeme aleyhi fasare hal. Şimdi sıfet olamaz artık. Çünkü sıfet mukaddem olmaz. Diyeceğiz mukaddem olmuştur, hal olmuştur. Sıfetin kuralı odur. Sıfet eğer mevsufa mukaddem olursa hal olur. Fetealluku evvelen ve ahiren bimahdufin. Yani ister sıfet olduğu zamanda ya da mukaddem olup hal olduğunda yani her iki yerde de onun taalluku neyledir? Mahzuf bir şeydir. Ve vel kevnul mutlak. O da kainündür. Yani mutlak kevn değil, yani kainündür. Ev müteallikun bil fi'l mezkur ala ennehu mef'ul lec. Ya da bunları sıfat ya hal değildir. Diyeceğiz mesela evet hadeseye müteallıktır. Aradeli bu li aradaya müteallıktır ama bunlar mef'ulu lehtir. Şey değildir. Mef'ulu bihi değildir. Biz bu fiiller mef'ulu bihi hiçbir şekilde mansup yapmıyorlar diyoruz. Yani mef'ulu bihiye müteaddi olmuyorlar diyoruz. O zaman diyeceğiz bunlar şeydir. Yani mef'ulu şeydir. Mef'ulu lehtir. Mef'ul min eclihidir. Anlaşıldı mı? Tabi cumhure o zaman muhalif olmuş olur. Yani o zaman yani bunları mef'ulu lehten sayarsa İbn-i Hacibe taklit etmiş olur bu konuda. Yani onun gibi düşünmüş olur. Çünkü onlara göre mef'ulu bihi mansup olması lazım. Şey mef'ulu lehu, mef'ulu li eclihi. Anlaşıldı mı? Vel kelamu fil mef'ulü bihi. Tabi bizim sözümüz yani konuştuğumuz ki mef'ulu bihi ile ilgilidir. Bunlar da mef'ulu bihi değil. İbn-i Şam böyle iddia ediyor. Ethaniyetu ikincisi yani sürekli hiçbir şekilde mef'ulu bihiye müteaddi olmayan fiillerin ikinci nişanı. Dedik iki alameti vardır. Birisi huduse delalet ettikleri zaman eden fiiller. İkincisi en yedülle ala hudusi sıfetin hissiyetin. Yani gözle görünür bir vasfın peyda olmasına delalet eden. Nahu tâle el-leylu. O yukarıdaki o sadece hudusa delalet ediyordu. Burada hissi bir sıfat. Yani gözle görünür. Nahu tâle leylu. Gece uzadı. Kasra naharu gündüz kısaldı. Haluka thevbu elbise çürüdü. Nazufe temiz. Tahure temizdir. Necüse biliyorsun necasettir. Bunlar gibi. Bunlar da hiçbir şekilde mef'ulu bihiye şey olmazlar. Müteaddi olmazlar. Ne harfi cerle ne harfi cer.
Ve ihterestu bil hissiyeti dedim, hissi sıfat. Onlar ihtiraz etti min nahvi alime ve fehime ve ferih. Bak bunlar da bir vasfa delalet eder. Mesela ilme delalet eder, fehme delalet eder, sevgiye delalet eder, sevince delalet eder, ferihe. Ama hissi değildir. Yani ilimde hissi değildir, bilgi. Fehimde hissi değildir, ferih şeyde, sevinçte. Bak ala yura ennel evvele minha müteadditeyn. Bak alime tamam. O da ala hudusu sıfatinde delalet eder ama hissi olmayan bir sıfata delalet ettiği için bu iki mef'ule müteaddi olur. Zaten gelecek var. Fal kulübün içinde şey edilecek, işlenecek. Ve thani li vahidin bi nefsi. Mesela fehime bir mef'ule müteaddi olur ama kendi nefsiyle. Mesela fehimtu ed-derse. Dersi anladım. El-thalithu li vahidin bil harfi. Feriha de harfi cerle mesela ferihtu bi kudumike. Sen gelmene sevindim. Dolayısıyla harfi cerle müteaddi olmuştur. Yani orada tabi harfi cer, yani o mesela aradeli, o hadeseli, onlar şey üzerine hamle etmiyordu. Diyordu o ya şeye müteallık değildir fiile. Fiile müteallık olsa da taalluk üzerine değildir. Yani mef'ulü lehu üzerinedir. Ama feriha öyle değil. Ferihtu bi kudumike, sevin gelmesine sevindim. Feriha kudumiye taalluk etmiştir. Tekulu alimtu zeyden fadıma iki mef'ule müteaddi olmuş. Fehimtül meselete meseleyi anladı bir mef'ule müteaddi olmuş. Ferihtu bi zeydin zeydle zeyden dolayı sevindim. Dolayısıyla o da bir harfi cerle müteaddi olmuş. El-thalithetu üçüncüsü en yekune ala vezni fe'ule. Fe'ule vezni üzerine olan o da onlar da şey yapmaz. Söyleyeyim. Mef'ulu bihi nasb yapmaz. Yani mef'ul bihe müteaddi olmaz. Biddami tafa'ule. Kedarufe ve şerufe ve kerume ve leume bunlar gibi. Ve amma kavluhum rahubetkum et-ta'atu. Birisi dese bak müteaddi olmuş. Rahube. Kum mef'ul olmuş. Ta'atu faul olmuş. Talu'al yemene. Yemene çıktı. Dedi fedummine mana vesi'a ve belage. O zaman rahubetkum yani vesi'atkum et-ta'atudur. Dolayısıyla biz diyorduk ya tadminde eğer mesela lazmi bir fiil, müteaddi bir fiil manasını içine alsa o da müteaddi olmuş olur. Dolayısıyla rahubet de vesi'a manasını almış. Talu'a da belage manasını almış. Belage de belagel yemene kullanılır. Belage müteaddi olur. Er-rabi'atu dördüncüsü en yekune ala vezni infiale. Yani hiç şey olmayanlar söyleyeyim. Mef'ulü biye müteaddi olmayanlar. Nahu inkesere insarafe. Bu infiale vezni üzere olanlar hiçbir şekilde bunlar mef'ulü bihiye müteaddi olmuyorlar. El hamisu beşincisi en yedule ala aradin. Bir arada delalet etmesi. Kemerida Zeydün. Zeyd hastalandı. Ferihe olmadı. Eşire oldu. Batire oldu. Ferihe mi sizde? He?
Evet Seyda Ferihadır.
Peki şeyde ne diyor? Orada şey sende var mı Mele Yusuf?
Seyda Adevi'de de ferihadir.
Biraz önce Feriha'yı dedik bir mef'ule müteaddi oluyor, olur mu öyle? Kimi kandırıyorlar bunda? He?
De burada diyor olmuyor Seyda.
He?
Diyor eşarel muallifu fi ahiri thaniyeti illa enne ferihat bi zeydin ferihtu bi zeydin müteaddin bil harfi ve huna zekerehu lazimen li'ennehu yedullu ala aradin vel akrabu ila savab ennehu müteaddin bil harfi.
He. He. Tamam, musannif çelişiyor kendisiyle.
İşte o da diyor müsennif çelişiyor Seyda diyor zikretmemesi gerekir, yanlış diyor.
Doğrudur. Burada ya da mesela başka bir fiildir de yanlış mı yazılmış diye. Ben onun için dedim diğer nüshalar nedir?
Seyda Adevi'de de Emir'de de nüshalar hep ferihadir Seyda.
Emir konuşmuyor mu Emir? O Hayreddin okuduğu şey miydi? Adevi miydi?
Yok Seyda bu dipnotta Seyda benim şeyim farklıdır Seyda. Orada diyor.
Emirde yok. Emirde yok mu emirde?
Yani burada konuşmamış Seyda Emir.
Emirde yok. Al Yemen'dir ve Feriha. Velhasıl şey değil yani ya. Yani bu yerinde değildir. Yani demek ki yani ya da şöyle deriz. Mele Yunus. Yani o yukarıda dedi Feriha hiçbir şekilde demek ki ihtilaf vardır. Bazıları Feriha'yı yani belki de şey etmişler. Yani hiç müteaddi olmaz demişler. Yani Meride Feriha gibi. Bazıları da müteaddi olur demişler. O da ikisi de işaret etmiştir. Ya denilebilir ya da aslında bu şeydir. Söyleyin. Yani belki de bu evet. Belki de yanlıştır. Başka bir eğer fiil uyuyorsa yani başka bir böyle bir şey gibi meride, eşire, batire gibi öyle uyan bir fiil varsa yani sürekli müteaddi ama feriha olmadan belki de doğru ya da yanlış yazılmıştır. Yani yoksa yani bu biraz önce dediğimiz gibi o öncekiyle biraz çelişki. Zaten o şey söylemiş. Hayreddin okuduğu o haşiye değinmiş oraya. Ama çare bulmamış yani şey etmemiş. Yani evet belki o nüshası da öyledir. Tamam anlaşıldı yani. Es-sadisetu ve sabi'atu 6. ve 7.si en yekune ala vezni feale ev feile bak. Yani fiil feale ya da feile vezni üzerinedir ama ellezeyni vasfu ala feil. Yani sıfatları feil olan feale ve feile. Mesela zelle fehuve zelil. Semine fehuve semin. Yani vasfı zelil, vasfı semin olanlarda bu şey o feale ve feile de lazimidir. Yani şey olmaz. Mef'ul biye müteaddi olmaz.
Ve yedullu ala enne zelle feale bil fethi kavluhum yezillu bil kesri. Birisi derse peki zelle şeddelidir. Yani ikinci harf sakindir. Bunun asli feale olduğunu nereden anlıyorsun? Belki failedir. Dedi mudari yezilu ya. Şimdi mudari kullanılır. Mudari yezilu olduğuna göre onun zelle olması gerektirir. Niye? Çünkü feale yef'ilu kullanılır. Fe'ile yef'ilu şazdır. Hani hasibe yahsibu kullanıyorduk ya. O şazdır normalde. Şaz olmaması için zelle, zelele, yezillu, yezilu daha uygundur. Yani o zaman demek ki zelle yezillu, zelele yeziludur. Yani feale yef'iludur. Ve kultu fi nahvi zelle dedim zellenin benzeri ihtirazen min nahvi behile. Bak fe innehu yeteadda bil cari. O carra müteaddi olur. Tekulu behile bi keza. Evet. Mesela o behile bazen o da tamam onun da vasfı şeydir. Onun da vasfı söyleyin. Failedir. Behildir. Yani faildir ama şey olur. O harfi cerle müteaddi oluyor. Tamam. Olmadı. Orada biraz yukarıya çıkarın. Ne demişti orada? Bak. Feale ve faile. Behile yebhelu. الذي وصف على فعل كذل فوزي وسمين فوزي يدل ويدل على أن ذل فعل فتح قول يدل بالكسر وقلت في نحو ذل احتراز من نحو بخيل. Sizde şey aynı mı? Ve kultu fi nahvi zelle ihtirazen min nahvi behile. Fe innehu yeteadda bil cerri. Tekulu behile bikeza.
Ben de böyle şeyde buradaki gibi.
La Mele Yusuf sende ne var şeyde haşiyede?
Vallahi Seyda Emir'in nuskası da aynı böyledir.
Ve kultu.
Nuskada farklılık yok yani.
Şeyde Adevi'de yani burada bir eksiklik var. Yani eksiklik nedir? Tamam zelleden yani fealeden misal getirdi. Dedi kezelle vasfu ala kezelle fe zelil ve semine ha semine de getirmiş tamam. Tamam ben onu semineden haberim yoktu. Semine getirmiş bak. Yani faile deden misal getirmiş. Semine fe ve semin demiş ya. O tamam.
Bəli.
Ve kultu fi nahvi zelle zelle dedim nahvi zelle dedim ihtirazen min nahvi behile. Yani behileyi çıkarttım. Fe inne yeteadda bil cari. Tekulu behile bi keza. Evet. Yani tabi yani kultu fi nahvi zelle bunu çıkarttım.
Evet. Çok güzel değildir. Çok güzel değildir. Yani ben yani fi nahvi zelle dedim, yani nahvi zelle metinde demiş. Yani o zaman yani feale olduğu, bu feile öyle değildir demek istiyor. Ama halbuki biz dedik ev ala vezni feale ev faile. Yani burada biraz fazla tutarlı değildir. Burada haşiyelerin bunun üzerine konuşmaları gerekir. Tamam. Siz orayı takip edin. Yarın bakarız. El-nev'u thani ma yeteadda ila vahidin daimen bil car. Bir mef'ule harfi celle sürekli. Bir mef'ule müteaddi ama harfi celle. Ke gadibtu min zeydin. Ve gadibtu min zeydin. Merartu bihi. Ya da merartu aleyhi. Fe in kulte dersen ve kedalike tekul fima tekaddeme zelle bid darbi semine bi keza. Bunlar da bak harfi celle müteaddi olur. Dersen kultu. Bak burada kultu var, güzeldir. El mecuran mef'ulun liyeci. Biraz önce dedi ya şeyde de aradeli seferün ya da hadeseli emrün. Dedi burada da bunlar mef'ul liyeci, mef'ul bihi. Yani o ile iddia ediyor. Aslında bazıları bunları harf-i cerle müteaddi olduklarını kabul ediyorlar. Ama İbn-i Hişam diyor yok. Bunlar şeydir. Bunların harf-i cerle kullanımları burada mef'ul liyeci olarak harf-i cer kullanılmıştır. Mef'ulu bihi olarak değil. El-thalith ma yeteadda li vahidin bi nefsi daimen. Bak. Üçüncü kısım. Fiilin mef'ul bihi olan nispeti. Yani kendi nefsiyle sürekli bir mef'ule müteaddi olur. Kef'al havas. Yani duyu organlar fiilleri gibi. Nahu ra'eytul hilale. Bak gözle görüyorsun. Bir mef'ule müteaddidir. Şemimtu tibe. Ra'eytu bu şey duyusu biliyorsunuz görme. Şemimtu bu koklama. Yani şemimtu tibe kokladım şeyi. Güzel kokuyu. Zuktu ta'ame tattım. Tadım. Evet tattım şeyi yemeği tatmak. Semi'tul ezane işittim, işitmek. Lemestül mer'ete dokundum, elledim anlamında. Yani o da lemsten gelme. Yani o duyu organların fiilleri olarak bunlar kullanılır. Bunlar bir mef'ule müteaddi olur. Ve fi tenzil, bak Kur'an'da da gelmiş. Yevme yaravnel melaikete. Neyi görecekler? Melekleri görecekler. Bak burada yani yubsirune anlamdadır. Dolayısıyla bir mef'ule müteaddi olmuş. Yevme yesme'une sayhate. Neyi işitecekler? O bağırışı, çığlığı. La yezukune fiha el mevte. Orada ölümü tadmazlar. Yani bu el mevte yezukunun bir mef'ulü. Ev lamestumun nisae. Tabi lems anlamında eğer şey edersek nisae yine bir mef'ul. El-rabi ma.